Herkese merhabalar. Erken boşalma erkeklerde en sık görülen cinsel fonksiyon bozukluğu. Yıllardır bu hastalık ilaç, krem, sprey gibi geçici tedavi yöntemleriyle tedavi edilmeye çalışıldı. Ancak bu hastalıkla ilgili kalıcı bir çözüm arayışı yıllardır devam etmekte. Özellikle son yıllarda penis başı dolgusu, selektif dorsal krioablasyon ve selektif dorsal nörektomi cerrahisi gibi tedavi yöntemleri sayesinde kalıcı çözümler elde etmeyi başardık. Ben doçent doktor Ali Yıldız, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bu videoda sizlere erken boşalma tedavisinde sıklıkla uyguladığımız selektif dorsal krioablasyon tedavisinin detaylarından bahsedeceğim. Öncelikle erken boşalmanın tanımına bakmak lazım. Erken boşalmanın tanımında Amerika Üroloji Derneği'nin kılavuzları vajene girildikten sonra ortalama iki dakikanın altında boşalmaya ve kişinin boşalma kontrolü üzerinde denetimsizliğin olmasına erken boşalma demektedir. Avrupa Üroloji Derneği'nin kılavuzlarına göre ise tanımda primer ve sekonder olarak ayrım mevcuttur. Primer olan da ilk ilişkiden bu yana olan, hemen her ilişkide görülen ve vajene girdikten sonra bir dakikadan kısa süren erken boşalmaya denmektedir. Sekonder tipte erken boşalma tanımı ise sonradan gelişen, boşalma sürelerinde giderek azalarak gözlenen bir seyir gösteren ve vajene girdikten sonra ortalama üç dakikanın altında gelişen boşalmaya denmektedir. Primer erken boşalmaların nedenine baktığımızda hemen her zaman organik bir sebep altta yatmaktadır. Sekonder tipte erken boşalmalar ise hayatın belli bir döneminde gelişen stres faktörleri, davranışsal bazı bozukluklar ve yine organik sebepler bu duruma yol açabilmektedir. Aslında erken boşalmanın sebepleri hala tam olarak aydınlatabilmiş değiliz. Ancak bildiğimiz organik kaynaklı sebeplerde en sık görülen durumlardan birisi penisteki aşırı artmış hassasiyet. Bu konuda yapılan çalışmalara bakıldığında erken boşalan kişilerin otopsi çalışmalarında penisteki duyu sinirlerinin daha fazla ve daha kalın olduğu gösterilmiş. Buradan yola çıkarak penisteki sinirlere yapılacak müdahalelerin erken boşalmayı kalıcı olarak çözebileceği düşünülmüştür. Özellikle yıllardır lokal hassasiyet giderici krem veya spreylerle boşalma sürelerinin uzadığını zaten biliyoruz. Ve burada kalıcı bir çözüm arayışında olan bilim insanları bu konuda cerrahi ve cerrahi dışı yöntemler geliştirdiler. Ve ben de bu videoda biraz önce söylediğim gibi cerrahi dışı bir yöntem olan selektif dorsal kriablasyondan bahsedeceğim. Öncelikle bu işlem nedir? Ondan bahsedelim. Bu işlem klinik şartlarında lokal anestezi altında herhangi bir cerrahi müdahale olmaksızın sadece küçük bir iğne deliğinden bir prob vasıtasıyla penisin üst yüzeyindeki duyu sinirlerinin dondurulması vasıtasıyla gerçekleştirilir. Yaklaşık işlem klinik şartlarında on on beş dakika içerisinde sürer ve kişiler işlemden sonra normal hayatlarına devam edebilirler.
Peki bu işlemi kimlere uygulamaktayız? Erken boşalması olan ve hassasiyet artışı tespit ettiğimiz hastalara uygulayabiliyoruz. Öncelikle hastalar kliniğe geldiğinde muayene ediyor ve detaylı bir hikaye alarak erken boşalmasının şiddetini ve tipini tanımlıyoruz. Sonrasında muayene ediyor, işleme engel olacak herhangi bir ürolojik anomalisi var mı bunu tespit ediyoruz. Sonrasında ise sensiyometre dediğimiz hassasiyet testi ölçen bir cihaz vasıtasıyla penisteki bölgelerin hassasiyetlerini ölçüyoruz. Burada üç farklı bölgenin hassasiyeti üzerinde durmaktayız. Birincisi penis başı, ikincisi frenulum dediğimiz penisin alt kısmındaki hassas bölge ve diğeri de penisin gövde bölgesi. Üç farklı bölgenin ölçümleri yapıldıktan sonra önce baktığımız kişide penis hassasiyeti var mı? Eğer hassasiyet var ise hangi bölgelerde daha fazla bunu tespit ediyoruz. Özellikle biz penis başında hassasiyeti yoğun olan kişilerde daha önceden de bildiğimiz penis başı dolgusunu uygulamaktaydık. Ancak hassasiyeti çok fazla olan veya gövde bölgesinde daha yaygın olan ve tüm penise yayılmış olan kişilerde penis başı dolgusu yeterli bir fayda sağlayamamakta. Bu hastalarda özellikle selektif dorsal krioablasyon tedavisini tercih ediyoruz. İşlem sonrası nelere dikkat etmeliyiz? Hastalarımız işlemden sonra ne yapması gerektiğini bize sıklıkla sormaktalar. Bu konuda herhangi bir sosyal hayatta kısıtlamamız bulunmamakta. İşlem sonrası hastalar normal kıyafetlerini giyip normal gündelik hayatlarına devam edebilirler. Ancak sadece birkaç gün ilişki yasağı öneriyoruz. Sonrasında herhangi bir ilaç kullanımına veya herhangi bir pansumana gerek duymuyoruz. İşlemden sonra ne zaman fayda görmeye başlayacağız? İşlemden sonra sinirlerin dondurulmasıyla beraber kalan sinirlerde aşırı bir hassasiyet artışı bazı durumlarda gelişebilir ve bu da erken dönemde tedavinin faydasını değerlendirmek için bizi yanıltabilir. Bu yüzden biz mutlaka ortalama bir ay kadar bekliyor, bir ay sonrasında da hastaların fayda oranını değerlendiriyoruz. O yüzden hastalara kesin olarak fayda görüp görmediğini anlayabilmemiz için biz bir aydan sonra kontrole çağırarak değerlendirmeye almaktayız. Bu dönemde hastalarımıza bazı egzersiz ve davranış terapi önerilerinde bulunarak boşalma kontrolünü eline almasını hızlandırmak ve kişinin kontrolünü elinde tutmasını sağlayabiliyoruz. Bu işlemin herhangi bir yan etkisi var mı? Sertleşme soruna yol açar mı veya çocuk sahibi olmamıza engel olur mu? Bize sık sorulan yine sorulardan bazıları bunlar. Öncelikle bu işlemin sadece duyu sinirlerine yapıldığını bilmemiz gerekiyor ve selektif yani seçici olarak belli bölgelerdeki sinirlere yaptığımız için tamamen bir peniste hissizliğe yol açmaz ve sertleşme sorununa yine yol açmamaktadır. Yine hastaların sertleşme sorununu etkilemediği gibi sperm çıkışına ve üreme fonksiyonlarına da herhangi bir olumsuz etkisi bulunmamaktadır.
Tabii ki bu işlemin de her işlem gibi bazı yan etkileri bulunabilir. Öncelikle bu işlemde iğne girip çıktığı için gire, iğne girilen yerlerde cilt altında bazı morluklar görülebilir. Bunlar genellikle birkaç gün içinde kendiliğinden geçer. İşlem sonrası çok ağrı beklemediğimiz için herhangi bir ağrı kesici de hastalarımıza önermemekteyiz. Ancak işlem sonrası bazı hastalarda yetersiz dondurmaya bağlı veya kalan sinirlerin aşırı hassasiyetine bağlı sıcak soğuk hassasiyetinin artması ya da penis baş kısmında bazen iğne batması şeklinde küçük rahatsızlık bulguları görebilmekteyiz. Ancak bunların hepsinin geçici olduğunu biliyoruz. Bu konuda hastalarımız da rahat olabilir ve genellikle ortalama bir ay içinde bu şikayetler geçiyor. Eğer bu problemler yetersiz donmaya bağlıysa, yani sinirde tam hasar oluşamamasına bağlıysa o zaman tekrar bir dondurma işlemi yaparak da bu problemlerin üstesinden gelebilmekteyiz. Biz bir hastaya S D C yapılması kararını verdiğimizde hastaya baştan şunu da belirtiyoruz. Biz size aşamalı bir tedavi uygulayacağız. Çoğunlukla tek seansta bu işlem yeterli olurken bazı durumlarda ikinci veya üçüncü uygulamalara ihtiyaç duyabilmekteyiz. Biz hastalarımıza tek bir işlem içinde gerekirse tekrarlayan seanslarda uygulayabilmekteyiz. Bu işlemin etki mekanizması nasıldır? Ne şekilde erken boşalmayı önler? Biraz önce aslında detaylarda bahsettim ama tekrardan üzerinden geçmek istedim. Erken boşalmada dediğim gibi artmış hassasiyeti olan kişilerde duyu sinirlerini dondurduğumuz zaman sinirlerin etrafındaki miyelin adı verilen iletimi sağlayan zarları haraplamış oluyoruz. Ve bu şekilde iletim yavaşlamakta, beş şeritli bir otobanı adeta iki şeride üç şeride düşürerek trafiği arttırarak iletim hızını düşürmekte ve beyne giden uyarıları geciktirdiğimiz için kişinin boşalmayı geciktirmek için ekstradan zamanı olabilmektedir. Bu şekilde kişiler boşalmayı ötelemekte ve bir süre sonra alışkanlık edinip kalıcı olarak erken boşalma sorunun üstesinden gelebilmektedir. Bir de hastalarımız tarafından sık sorulan bir soru da tedavi kalıcı mıdır, kalıcılığı ne kadardır? Bu tedavide işlem sonrası sinirler hasarlanır ancak ortalama iki ile üç yıl içerisinde sinirler kendini onarabilir. Ancak üç yılda bu onarım yavaş yavaş gelişeceği için ve kişiler bu süre zarfında yeni boşalma sürelerine adapte olup boşalma kontrol mekanizmalarını öğrenecekleri için nadiren iki üç yıl sonra tekrar uygulamalara ihtiyaç duymaktayız. O yüzden aslında bu tedavi büyük oranda kalıcı bir tedavidir de diyebiliriz. Eğer sizin de bir erken boşalma probleminiz varsa bu konuda çekinmeyip mutlaka bir üroloji androloji uzmanına gitmenizi öneririm. Ve ayrıca selektif dorsal krioablasyon işlemi ile ilgili merak ettiğiniz sorularınız varsa iletişim kanallarından bize ulaşabilir veya yorumlarda bize yazabilirsiniz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.